Şşt, dikkat et.
Tamam tamam.
Ah dilim damağım kurumuş. Ay. Ah. Ay verilmiş sadakan varmış ki sadece susamış. Aç olsa elimi yerdi vallahi. Tövbe tövbe. Ah. Ah. Ay. Ah. Ah. İmdat! Yetişin, hırsız var!
Ama biz iki kişiyiz.
Hırsızlar var! Hırsızlar var! Ah!
Ben acıktım ha.
Sabri, bütün İstanbul'da yankılandı sesim. Sen beni duymuyor musun?
Hadi diyelim.
Tamam.
Yalı kazığı gibi dikiliyorsun orada. Bir şeyler yapsana bir adam. Hırsızlar kaçtı.
Kaçtılar mı hakikaten?
Görmedin mi yahu? İnsanı deli edersin sen yani.
Hey o zaman ben de bir şeyler atıştırayım. Biraz börek vardı dünden Yıldız, onu ısıtıversene ha.
Eşeğin ayağını ye.
Yo, ben börek yerim. Soğuk moğuk uyku arasında iyi gider.
Ay neyse ki bir şey götüremediler.
Kız ne oldu? Hortlak mı gördün?
Hayır, evimize giren hırsızları gördüm.
Ne?
Ne? Ne? Hırsız, hırsız mı dedin? Yıldız! Yıldız! Hırsız, hırsız, hırsızlar geldi. Gitti paracıklar. Ay, mücevherleri de almışlar. Hırsız var. Hırsız var. Hırsız var.
Bir ara gerçekten korktum yakalanacağız diye.
Biz ne vartalar atlattık sevgilim. Uğurlu fotoğrafımız yanımızda olduktan sonra bizi kimse yakalayamaz. Uğurlu fotoğrafımızı yerine koymayı unutma canım.
Tabii bir tanem. Birazdan.
Bir dahaki iş için karar verdin mi bir tanem?
Bak canım, senin halka inmek merakın yüzünden getirisi küçük orta halli evlere giriyoruz. Ama ben sıkıldım artık.
Ah, doğrusu ben de sıkıldım. Heyecanı da kalmadı. Büyük bir iş yapalım.
Biraz kendimize zaman ayıralım, bir süre çalışmayalım.
Ah, haklısın. Bir tatil bize iyi gelir.
Elbette, bunu hak ettik.
Ben de istiyorum hayatım.
Elbette aşkım.
Aa, uğurlu fotoğrafımızın sendeki yarısını yerine koymamışsın. Uğrumuz kaçar bak, enseleniriz hayatım. Hadi hemen yerine koy.
Eh, tamam, şimdi.
Ne oldu hayatım?
E, arıyorum hayatım.
Bulamadın mı?
Arıyorum dedim ya hayatım. Fotoğrafı bulamadım. Yok. Kaybolmuş. Düştü herhalde.
Bu gece girdiğimiz evde düşmüş olamaz değil mi?
Olabilir. Ah.
Sevgili Fırıldak ailesi, bundan sonra gözümüz her zaman, her an üzerinizde olacak. Artık hayatınızda endişeye yer yok. Gerilime son. Hoş geldin huzur, hoş geldin güvenli hayat. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş, huzurunuzun ve güvenliğinizin garantisidir. Canınız canımız, malınız malımız, namusunuz namusumuz, paranız paramızdır. Yani bunu böyle bilin. Siz geceleri rahat uyuyun. Gündüzleri gönül rahatlığıyla gezmelere, tozmalara gidin. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş sizi korur. Su uyur, düşman uyumaz. Ama Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş hiç uyumaz. Kimse bizden daha uyanık değildir.
Ha, ben hariç.
Alarm kurulu olduğunda eve herhangi biri girerse pencerelere, balkon kapılarına ve giriş kapısına yerleştirdiğimiz vericiler derhal kontrol kutusuna sinyal gönderir ve alarm çalmaya başlar. Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş'nin genel izleme merkezindeki kontrol panelinde evinizde alarma geçildiği görülür.
Merkezimiz derhal ev sahibine telefon eder ve uyarır.
Ha, güzel güzel.
<laughs> Evet, teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. Ayrıca evin çeşitli noktalarına yerleştirdiğimiz gizli kameralar sayesinde evin umuma açık yerleri alarmı kurduğunuz anda otomatik olarak izlenmekte ve görüntüler ihtiyaç halinde kullanılmak üzere merkezimizde kaydedilmektedir. Ayrıca şirketimizin güvenlik sigortasından otomatikman ve ücretsiz olarak yararlanma ayrıcalığını da sunuyoruz size. Şuraya bir imza lütfen. <laughs> Harika, evet. Aa, bir de kredi kartı numaranız lütfen.
O, o niye?
Siz huzur ve güven içinde uyurken Hamidonet Güvenlik Sistemleri A Ş aylık üyelik ödentisini hesabınızdan sizi uyarmadan ve ürkütmeden çekiversin diye.
Ya e, çok mu?
Sunduğumuz hizmetle kıyaslandığında hiçbir şey. Ayda kırk lira, bilemediniz kırk beş lira.
Ey ya çok değilmiş. Oh, emin ellerdeyiz. <laughs>